Bir sağdan geliyor. yüz doksan beş tarafından.
Fuat olduğun evde ha.
Evet biliyorum.
Orada adam vardı.
Tamam burası baygın.
Adam mı sisin içinde?
Aynen. Yarra yedik kanka ya. Biz de çok ortalıkta kaldık. Dur bakayım bir. Şöyle gelsem biraz. Şu an kaldırırsın bence. Ya anasını sikeyim adamı.
Ben önünüze araba çekeyim mi?
Bizi buradan kurtarır amına koyayım. Aha bomba geliyor bak, arka taraf yaptı.
Ezdim ezdim, vurun şunu.
Adamsın lan.
Arkada şeyin orada. Kanka arkada burada bak. Arkamda.
Ha orası mı var orada?
Oğlum bende kar var ha, başka bir şey yok.
Al atayım, ace atayım gel.
Sen ne oynayacaksın?
Scar var bir tane de. Gel gel.
Ver.
Hah arkanda. Baygın biri. En baş baygın.
Geliyor geliyor geliyor. Hangara girdi. Şurada.
Ya abi.
Ahmet çekil, geliyor adam. İki oldu bende.
Oğlum e tamam amına yeter. Üç tane şey aldın
Tamam yeter işte.
Bende on tane var da nasıl ya yarım yarım atacağım lan?
amına koyayım.
Alta basarak.
Amına koyayım yere attım Ahmet ya.
Araba gidiyor sol tarafta, oraya basacağız şimdi. Gördünüz değil mi bak?
Gördüm. Sollu git ha.
Sağda biri dışarıda, biri dışarıda.
Baygın.
Kitleyim.
Bir amına koyayım bak.
Bunlar istiyor.
Bize gelin, bize gelin çabuk.
Yakın mı?
Gelmiş gene yakın.
Arka geldi, arka geldi. Ananı sikeyim, bunlar nereden geldi?
Da var. Sol da var. Gel Ahmet. Fuat. Götünü çık. Hemen at. Hemen at kanka, istiyorum.
Kaldır.
Adam geldi Emre.
Yanıyorum, yanıyorum.
Kaldır kaldır.
Nerede?
Yani ben.
Emre çok az canı. Çok az, çok az burada.
Ay ananı sikeyim ya. Ölmedi ya. Heh.
Helal. Çabuk beni tut, beni tut, beni tut, beni tut.
Gel gel beni kaldır gel. Koş.
Ben ölüyorum.
Mami'yi tutmam lazım. Tut amına koyayım.
<laughs> Beni tut, beni, beni, beni ölüyor.
Buraya geldi adam geldi. Adam geldi.
Ne yapayım abi?
Adam geldi.
Mami ölüyor.
Adam geldi. Adam geldi.
Ben öldüm ya.
Şurada. Sen onu bırakacaktın kanka.
Oğlum adam geldi. Ya önümde adam kanka, tam önümde.
Aynen tam önünde.
Git bas.
Şarjör değiştirdi.
Yes! Lan hepiniz mi yattınız amına koyayım ya?
Emre senin göt gitti Emre.
Emre, Fuat üç kile senden önce ulaştı.
<laughs>
Emre göt at çabuk hadi.
Git.
Ay amına koyayım, bombam yok ya.
Arabanın arkasında mı duruyor?
Hmm.
Açtı oradan.
Ay ananı sikeyim, nerede?
Bomba attım Ahmet, dur.
Öldürme lan. Ay ananı sikeyim ya.
Ya Allah'ım ya
Kaldırırız kaldırırız.
Ya bir pompalı çekeyim dedim.
Rabbim ya.
Amına koydum oğlu gördü hemen ya.
Kaldırırız.
Neyse tam kaldırma yerinde düştü zaten.
Çatıda mı oğlum adam?
Hayır ya, ne çatısı amına koyayım ya.
Yok lan ya.
Lan gidin bak, adam tek amına koyayım.
Baygın.
Abi biri çatıda ya.
Çatıda aman koyayım.
Çatıda adam, çatıda.
Biri çatıda lan. Leo hard. What the hell?
Çatıda kanka diğeri.
Gördün, gördün Leo, o delikten gördün işte.
Çatıda var ha.
Bak basıyorum ha oraya.
Adam aldı gidiyor.
Eyvah, sağdan soldan her yerden bana bakıyorlar.
Araba geliyor Emre solundan.
Gördüm gördüm.
Z'ledi.
Tamam tamam güzel.
Ha, çatıda biri kanka.
Biri açıktı, şu açıktakileri indiremiyor musunuz?
Markım da çatıda. Bekle.
Baygın biri.
Ne- Neresi?
Bomba geldi. Ananı sikeyim.
Drop, tam drop'un dibi.
Oy.
Gir içeri gir.
Yalnız yani buraya çok adam gelecek, ben size söyleyeyim.
Alanlar. Dur. Çekil, çekil lan. Çekil lan.
Evet.
Ya sikeceğim şimdi, kafana vuracağım amına.
Ya oğlum içeri girsene, ne yapıyorsun dışarıda sen?
Ya siktir git amına koyayım, ne ya?
Burayı
Sarıya gidiyorum.
Adam adam
coverlayalım mı ya?
Sarıda var mı adam?
adam adam kuleye çıkıyor. Kuleye çıkıyor adam. Kule
Aynen gördüm.
Sarıda var mı adam sarıda?
kuledekini vuralım çıkınca.
Bekle. Nişan alınca vuracağız Ahmet. Bekle. Ben de
Varmış.
Tamam.
Mark'tayım.
Varmış kanka.
Nişan alınca
Bekle.
Sarıda adam varmış.
Baygın.
Burada var mı? Burada da var.
Öldü.
Arkadaşını çıkarttırmayın.
Öldüm amına koyayım, öldüm öldüm. Ananızı sikeyim, öldüm.
Amına koyayım. Başka yer vurdu beni.
Şuraya gel, şuraya.
yani uzak uzak vurdu ya.
Ya Emre niye böyle aykırı oynuyor?
Baba.
Sarı sıkıyor.
Aha öldü benimki.
Çal. Bir
Sarı nereden sıkıyor lan? Çatıdan mı sıkıyor?
tane lavuk var.
Var var.
Gel bakalım sen gel.
Ya yok.
O lavuğu indirelim hadi sarıya gidip.
Ay iki kişi var amına.
Evet.
Kim önce silah bulursa diyecektim, ben buldum.
Abi döndü.
Adam önümde lan.
Baygın. Markımda. Mavi mark. Helal.
Orospu çocuğu.
Bir kişi daha var lan bu.
Oğlum alt katta ben varım ha.
Tamam biliyorum biliyorum.
Buraya bir smoke atayım da şu orospu çocuğu baktırmasın.
Ben de şuraya atayım dur.
Dikkat dağıtıyorum, o adamı vurun.
Şansına bak ya. Amına kodumun evladı seni ya. Vuralım oğlum şunu teksi.
Bomba çekti.
Ben çekiyorum ben. Niye çıktın?
Tamam, tamam düştü.
Aha bayıldı bayıldı. Dur bitireyim.
Çek şunu.
Geliyorlar. Ha yok mamiymiş.